Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle beraber Polonya'nın başkenti olan Varşova'da bulunan Biedronkayı gezeceğiz. Şöyle geri çekileyim, arabalar geçsin. Bakalım içeride market fiyatları nasıl, market dizilimi nasıl, hep birlikte görelim. İçeriye girmeden önce gördüğünüz gibi şu şekilde yeşillik satan bir bölme de var. Tabii bu markete dahil mi onu bilmiyorum. Şimdi sizlerle beraber marketimizi gezelim. Bir adet çantamızı aldık. Şimdi devam ediyorum. Evet, bizi öncelikli olarak çiçeklerin olduğu bölüm karşılıyor. Orkidelerin ve çeşitli güllerin, hatta lalelerin olduğu bölüm var burada. Şöyle ilerlediğimiz zaman daha farklı çiçekleri de görüyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Sesim boğuk geliyorsa arkadaşlar şimdiden özür dilerim. Kulaklık kullanmıyorum o yüzden. Bakın adam da alıyor çiçeklerini. Pek fazla etrafta rahatsız etmeden diğer bölmelere geçelim. Markete girer girmez sağ tarafta çiçekler vardı. Şimdi de böyle domatesleri görüyoruz. Burada farklı olarak domatesler kilo işi satılıyor. Yani Türkiye'deki gibi poşetin içerisine koyup domatesleri alabiliyorsunuz. İngiltere'de böyle bir sistem ben görmedim. Açık söylemek gerekirse birkaç markete gittik. Burada bu var. Bunu bilin istedim arkadaşlar. Bakın çeri domatesleri de kilo işi satıyorlar. Şöyle açık açıyla sizlere de çekeyim. Mesela şöyle salatalıklar var. Böyle küçük domates e, biberler var. Bunlardan İngiltere'de de vardı. Devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar burada farklı olarak bu şekilde mesela pancarlar var. E, haşlanmış pancar bu. Ne kadarmış? E, şurada yazıyor. Pardon, burada yazıyor. yedi buçuk e, birim. Yani beşe çarptığınız zaman yedi doksan sekiz diyelim. beşe çarptığınız zaman beş kere sekiz kırk diyerekten, yani bunun bir tanesi kırk lira. Birim olarak beşe çarpacaksınız. Şu anda e, biz de yeni geldiğimiz için e, Polonya'nın birimini unuttum. E, o aklıma geldikçe ilerleyen bölümlerde sizlere söyleyeceğim. Bu şekilde haşlanmış mısırlar da burada mevcut. Bunlar tatlı mısır ama. Yani bayağı tatlı, böyle şekerli mısır. Bu neymiş? Bunu ilk defa görüyorum. Aa, haşlanmış havuç. Doğranmış ve haşlanmış havuç. Böyle şeyler mevcut burada. Şimdi ilerleyelim.
Mesela şu sistem yok İngiltere'de. Bakın bunu kilo işi alabiliyorsunuz buradan. Ama kesinlikle İngiltere'de yok. Genelde böyle poşet tarzı satılıyor İngiltere'de. Burada neler var? Nuggetlar var. Genel anlamda çabuk çorbalar var Knorr'un. Tabii bunlar bizim damak zevkimize uygun değil. Mesela Knorr'da bizim Türkiye'de mercimek çorbası var, domates çorbası var. Burada daha farklı çorbalar var. Onu bulamazsınız, şimdiden söyleyeyim. Burada yok. Devam edelim. Burada alkoller var. İleri bölüm şarküteri. Orayı da çekerim. Şimdi şöyle ilerliyorum ben. Burada kaz eti çok meşhur. Arkadaşlar kaz, ördek eti çok meşhur. Onları dondurarak satıyorlar. <coughs> Ay siz de görün. <laughs> Barilla'nın markalarını görüyorsunuz burada, size de göstereyim. Barilla'nın domates salçası vesaire var. Yani marketin tamamını zaten sizlere gösterebilmem imkansız gibi duruyor. Şöyle ilerleyeyim. Sorry. Evet. Bir yandan da eşimi kaybetmemeye çalışıyorum. Ortak ürün alacağız çünkü. Ee, devam ediyorum şu şekilde. Şimdi süt reyonuna geldik. Süt, kaymak, tereyağı vesaire bunların tamamı burada. Günlük sütler de satılıyor. Genel itibariyle bu şekilde insanlar alıyorlar. Devam edelim. Burada neler varmış? Aa, haşlanmış, yani pişirilmiş havuç ve kabak var. Yine pişirilmiş ürünler mevcut. Makarnalar, noodle tarzı ürünler var burada. Burada şu markayı sizler de bilirsiniz. E, Alpro markası. İşte badem sütü falan var. Burada da satılıyor. Allah'ım ne güzelsin sen öyle. Devam edelim. Kaşar peynirleri var mevcut. Şimdi fiyat olarak nedir kaşar peynirinin fiyatı? E, yedi birimle dokuz birim arasında değişiyor. Bakın hep yedi dokuz birim arasında. E, yani dokuz, dokuz doksan dokuz yani on birim ve sekiz birim arasında değişiyor diyelim. Hepsini beşe çarparak Türk lirasını çevirebilirsiniz. Tabii Türk lirası olarak burada eğer para kazanıyorsanız düşünmenize gerek yok. Biz Türkiye'den geldiğimiz için ve oradaki birikimimizi burada harcadığımız için bu şekilde düşünmek durumundayız. E, bu arada e, iki bin yirmi üç Mayıs ayındayız.
Yani kurun henüz artmadığı zamanlar diyelim. Hani beş, belki altı, belki ilerleyen zamanlarda on falan olur. Burada e, domuz ürünleri mevcut arkadaşlar. Helal et burada bulunmuyor. Dana falan var denildi ama ben göremedim pek fazla, açık söylemek gerekirse. Genelde birim olarak nedir? Mesela burada sosis, sosisler beş kırk sekiz, şöyle göstereyim sizlere de. E, mesela şu üç, üç doksan dokuz, dört birime inmiş. Zloty. Heh, şimdi aklıma geldi. Zloty'ye inmiş. Birimi buranın zloty arkadaşlar. Ayrıca burada İngilizce de konuşuluyor. Fakat buranın e, kendi kültürünün yani ana dili lehçe. Onu da belirteyim size buraya gelmeden önce. Hani İngilizce biliyorum, garantideyim demeyin. Çünkü çoğu kişi burada İngilizce bilmiyor. Tabii konuşan da var ama yine de bilmiyorlar. Devam edelim. Meyve reyonunu zaten sizlere göstermiştim. Şimdi şurayı da gösterip arka tarafa geçiyorum. Ne var burada? Ee, burada balıklar var. Şöyle göstereyim. Pişirilmiş balıklar var. Ya da konserve şeklinde. Ne kadar mesela bu? Ee, beş yüz gram, yani yarım kilo balık. Ne balığı olduğunu bilmiyorum açıkça söylemek gerekirse. Bakın farklı bir yazım dili var, ne olduğunu bilmiyorum. Yarım kilo balık on bir zloty. Yani on iki zloty. on bir doksan dokuz. Oradan siz anlayabilirsiniz. Bakın şöyle farklı ürünler mevcut. Şöyle yakınlaştırayım. Mesela şöyle balıkların çeşitli soslu olanları var. Şöyle yakınlaştıralım ve görün. Bakın şöyle tek tek olan balıklar da var. Bunlar da böyle satılıyor ama bunun fiyatını göremedim. Fiyatı yazmıyor onun. Baksanıza her cinsten balık var. Fiyatı sanırım üzerinde mi? Yok, hayır. Üzerinde sadece besin değerleri mevcut yazıyor. Devam ediyorum. Pizzalar var. Bakın ne kadar garip farklı pizza var. Ne kadar mesela bu pizza? on sekiz zloty. Pardon, on altı zloty. on altı nokta on sekiz zloty. Evet, bu şekilde. Nuggetlar mevcut mesela. Nuggetlar da dokuz ile altı zloty arasında değişiyor. Burada da yine İngiltere'nin kültüründen yararlanarak söylüyorum. Böyle hazır salatalar var. Ama bence çok pahalı. Mesela birim olarak düşününce burada on iki birim. Mesela İngiltere'de bir birim iki birim. Öyle düşünün. Yani burası pahalı bir ülke. Onu belirteyim arkadaşlar. Bilmiyorum buradaki insanlar nasıl maaş alıyor ama pahalı bir ülke burası. Bakın hazır hamburgerler mevcut. Göstereyim sizlere de on üç zloty. Şöyle e, ilerleyelim. Başka burada farklı şeyler var mı diye bakıyorum.
Ee, yine aynı usul, İngiltere'deki usul, böyle yeşillikleri kaplar içerisine koymuşlar. Böyle çok kolay oluyor ama şunu size söyleyeyim. Mesela şu şekilde bir yeşillik salata aldığınız zaman, şöyle yakınlaştırıp göstereyim sizlere. Çok çabuk kullanmanız lazım. Çünkü paket açıldığı zaman sulu ya, hani e, direkt kullanım için üretilmiş, hani yıkanmış. Sulu olduğu için vakumundan açılıyor, hemen bozuluyor. O yüzden çok çabuk kullanmak lazım. Onu belirteyim. Burada pek fazla sizlere gösterebileceğim farklı tarzda bir şey yok. Bunlar zaten şeyler, içecekler. Şimdi insanları çok da fazla rahatsız etmeden ilerliyorum. Tekrardan aynı kulvardan geri gidiyorum. Böyle BİM'deki gibi bu şekilde ürünler de mevcut burada. Şimdi devam edelim. Bunlar nedir? Mesela burada böyle bir şekilde abur cuburlar da mevcut. Ama dediğim gibi bunlardan biz pek fazla tüketmiyoruz. Ee, çünkü içeriği tam olarak yazmıyor içerisinde ya da biz çeviremiyoruz lehçe olduğu için. Hani helal mi değil mi bilemiyorum. Mesela rulo katlar var böyle değişik. Göstereyim şöyle. Farklı rulo katlar var.
Czy wiesz, że Biedronka ma swoją fundację?
Böyle mesela bisküviler mevcut.
Od trzech lat Fundacja Biedronki niesie pomoc osobom starszym.
Mesela buradaki Milkalar bile şüpheli arkadaşlar. Onu belirteyim.
Wspiera seniorów żyjących w niedostatku, samotnych i chorych.
Ha tabii olmayanlar da var. Mesela Almanya'dan gurbetçiler vesaire getiriyor ama bana göre bunlar şüpheli.
Na programy pomocy nasza fundacja przeznaczyła już ponad sto dwadzieścia milionów złotych.
Yani bilemiyorum. Bana göre bunlar şüpheli. Ee, bu şekilde şimdi ilerleyelim.
A to dopiero początek. Fundacja Biedronki. Dobrze długo żyć.
Arkadaşlar. Şimdi bu markayı bilirsiniz bebek bezi olarak. Diyelim ki dört numara kullanıyorsunuz çocuğunuz için. Yani dokuz ve on dört kilo arasında. Ne kadarmış birim fiyatı? elli zloty. Yani beşe çarpınca iki yüz elli lira. Çok pahalı. <laughs> iki yüz elli lira. Kaç tane var içerisinde? kırk altı tane mi varmış içerisinde? Siz artık ona göre kendi fiyatlama sisteminizi oluşturabilirsiniz. Yani iki artı bir ödemesi de var. Onu da söyleyeyim. Yani yine aslında indirim var. Ee, farklı bir marka olarak söyleyeyim. Dada diye bir marka var burada. Yani anne markası herhalde bu. Bu ne kadarmış? yirmi bir lira. Bakın e, Prima'ya göre yarı yarıya neredeyse. Hatta daha ucuz. Daha ucuz. Onu da bildireyim sizlere. E, bir de bebek ıslak mendillerine bakalım. Bebekleri olan anneler için olsun. Ne kadarmış? Genelde beş altı zloty arasında değişiyor. Sonradan e, yani biz kullanmıyoruz ama belki kullanan anneler vardır. Bu şekilde konserveler var mesela. Bu konservelerin fiyatı da beş ile altı arasında yine burada gör-, görüldüğü gibi değişiyor. Bu şekilde.
Fiyatlarını hemen hemen sizler de görebilirsiniz burada. Böyle bir mağaza. Market yani. Şöyle değişik şeyler de var altta. Mesela bu ne? Şimdi bilemiyorum bunların ne olduğunu çünkü <laughs> lehçe bilmiyorum. <laughs> Evet. Şöyle ilerleyelim. Buralarda da ha, mesela Türkiye'deki bilindik markalardan devam edeyim. Mesela şu on üç zloty. Bakın Nivea'nın şu kremi Türkiye'de de var. Şimdi ne kadar olduğunu bilmiyorum Türkiye'de ama on üç doksan dokuz yani on dört zloty. beşe çarpınca fiyatı çıkacaktır ortaya. Hani ucuz mu pahalı mı oradan siz çıkarın. Mesela şu Nivea'nın ürünleri var. Şunlar e, gratis'te falan da satılıyor. Ne kadarmış? on bir zloty. Bu şekilde fiyatlandırma olarak görebilirsiniz ne demek istediğimi. Devam edelim. Bir de çok fazla merak edilenler arasında neler var? Hemen size <laughs> göstereyim. Şöyle geniş açıdan. Peçeteler tabii ki. Şimdi öncelikli olarak şöyle bir peçete var burada mesela. Bu nedir? Hemen bakayım. bir, iki, üç, dört tane. Ama çok ince bu. Yani Bim'in bir markası var ya böyle pembe olan, o markadan. İki katlıymış zaten bu. Ne kadarmış? sekiz zloty. beş kere sekiz kırk lira yani. Türk parasına çarpmayın <laughs> bence. Bence burası, yani bu ülke kesinlikle çok pahalı bir ülke. Yani bu İngiltere'de daha ucuz arkadaşlar. Türk parasıyla çarpınca da daha ucuz. Emin olabilirsiniz. Başka bir markaya bakalım diyeceğim ama sadece o marka var burada. Şu yukarıdaki peçetelere bakalım. Mesela şöyle hani Bim'in de yine peçeteleri oluyor ya, onlardan. Aynı. Kalınlığı da aynı. Bir eminim sayısı da aynıdır. yirmi tane. Ne kadarmış? iki zlotiymiş. Bak bu ucuz mesela. iki kere beş on, on lira. Bu çok ucuz. Bundan alıp aslında götürebiliriz Türkiye'ye. Hatta alıp götürmek istiyorum. Şimdi iki tane alayım şuradan. Şöyle lila rengini götürelim Türkiye'ye. Arkadaşlar bakın böyle güzel şekerler var. Böyle bayramda hani biz e, açıyoruz ya marketlerde. Yani genelde açık olarak görüyoruz ya, o şekilde açık şekerler burada satılıyor. Bakın mesela buranın kendi markası herhalde bu. Konafetto diye. Burada bir de Milka'nın şekerleri var. Bakın. Elegan'ın şeker tarzına benziyor. Aa, baksanıza ne kadar güzel. Sanırım çikolatalı. Böyle bir şeker. Devam edelim.
Yine bunlar Türkiye'de de var. Bu tarz şekerler. Bunların fiyatı ne kadarmış? sekiz zloty. kırk lira. Yani ben hep Türk lirasıyla çarparak söylüyorum arkadaşlar. Siz bana bakmayın. Mesela şöyle çocuklar için alabileceğiniz şeker paketleri var. İçerisinde bayağı farklı şekerler var. Aa, çok güzel. Ama işte acaba helal mi? Alınabilir aslında çocuklar için ama helal olup olmadığını bilmiyorum açık söylemek gerekirse. Devam edelim. Burada yine İngiltere'deki gibi bu şekilde açık satılan noodle'lar var. Şey pardon, donutlar var. Şöyle insanlar da rahat alışverişlerini yapsınlar. Bu şekilde açık satılıyor. Poşetin içerisine koyup götürebiliyorsunuz. Ve şunu da bayağı bir gördüm alanlar var. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Donutların fiyatı da bir elli iki. Bakın şöyle Oreo'lular da var. Bunlar da çok güzel. Keşke yiyebilseydik. Evet, devam edelim. Burada kekler, waffle'lar var. Şöyle göstereyim. Waffle'lar var, kekler. Bakın burada da insanlar genelde zaten hep onu alıyor. Bakar mısınız? İş çıkışı pratik olsun diye anladığım kadarıyla böyle ürünler alıyorlar. Çok fazla yaklaşmak istemiyorum. Gösterebildiğim kadarıyla şöyle göstereyim. Mesela bakın. Mesela şunlar çok farklı ürünler. Mesela şöyle pizzalar yapmışlar. Genelde şu ekmekleri tercih ediyorlar. Bu şekilde. Şimdi devam edelim. Şimdi bakın. Şu markanın ketçabı ve mayonezi var. Mayonezi şu anda burada yok ama bu markanın mayonezi de var. Bakalım şimdi ne kadarmış. Tam olarak ee, bayağı da ağır. Ne kadar bu? dokuz yüz elli grammış. dokuz yüz elli gramı ne kadar ediyor? Hemen bakıyorum şimdi. Ee, hangisi burada onların? Şimdi yanlış bir şey de söylemeyeyim sizlere. Heh, on. Şu fiyat olarak. on zloty. Yani neredeyse bir kilo olanı, yani bin gram olanı on zloty arkadaşlar. Ketçap olarak. Şimdi devam edelim.
Geniş açıyla da çekiyorum ki sizler de göresiniz. Şimdi geldik yumurta fiyatlarına. Evet. Yumurta fiyatları ne kadar satılıyor? iki, dört, altı, sekiz, onlu satılıyor. Şu onlu paket L, yani büyük olandan ne kadarmış? Ee, şu yetmiş sekiz birimi ben atıyorum. Direkt burayı ona yuvarlıyorum. on zloty. Yani on ile beş çarpı elli lira. Bak çok pahalı. Çok pahalı vallahi. <laughs> Vallahi çok pahalı arkadaşlar. Hepsi öyle. Bilginiz olsun. Mesela bunlar Türkiye'de de var. Hemen çekeyim sizlere. Şu da Türkiye'de var. Mesela bu e, oksi aktivite olan ne kadarmış? yirmi dört zloty. Artık Türkiye'ye göre hesabını siz yaparsınız. İlerleyelim. Herhangi bir markanın e, şeyi var. Zaten kutusundan anlayabilirsiniz siz de. E, Vernel'i var. Yani yumuşatıcısı var. Vernel şeklinde olan on bir zloty. on iki zloty pardon. Hemen hemen bu şekilde arkadaşlar. Bir de merak edenler için hayvan e, yemlerine bakalım. Yani bebek e, hayvan mamalarına bakalım. İşte köpek, kedi mamalarına. Şimdi e, şunlara bakalım. Sulu mamalar bunlar. Ne kadarmış? sekiz zloty. E, şöyle birazcık daha şey. Ha bunlar neler? Bunlar kraker tarzı olan şeyler. iki buçuk. Şöyle büyük mamalar var. Şunlardan da tercih ediliyor. E, bunlar ne kadarmış? E, şurada yazıyor. Heh, yirmi üç zloty arkadaşlar. Bu şekilde. Buradan gösterebileceğim başka bir şey yok herhalde. Şurada bir de bilindik marka olarak Cif var mesela. Cif'i göstereyim. Böyle sıkıyoruz sprey tarzında olanlar var ya, yağ sökücü olarak. Bunlar da burada altı zloty şeklinde yazıyor. Yani beş kere altı. Ay şimdi hesap çarpma hesabını da artık yanlış yapabilirim. Artık siz hesaplayın. Türk usulü çarpmayalım. Fiyatlar böyle. Pahalılık anlamında aynı olduğunu söyleyebilirim. Burada çekeceğim başka bir şey yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerik, daha farklı içeriklerin gelebilmesi için, yani benim de motive olabilmem için kanalıma abone olmanızı istiyorum. Ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kapatmadan önce bir de su fiyatlarına bakalım. Durun arkadaşlar. Şimdi size bakın şunu söyleyeceğim. Onu da söyleyeyim. Burada böyle gazlı sular var arkadaşlar. Bize göre hiç değil vallahi. Yani kesinlikle bize göre değil. Şöyle gazlı sular var. Biz bundan aldık. Yanlışlıkla almışız. İçemedik. Buna benzer bir tane daha büyük, bir buçuk litrelik. Bunlardan eğer geliyorsanız e, turist olarak kesinlikle almayın. Bakın şu marka. Zaten burada bu markalar genelde var. Almayın bunu. Bu çok gazlı. Yani su değil bu. Gazoz. Onun gibi bir şey. Bakın şu marka iyi. Şu güzel. Yani bizim sulara benziyor bu. Türkiye'deki sulara.
Birkaç tane alalım. Aslında bunu büyüğü olsa büyüğünü alsak da neyse. Şimdi ben bundan birkaç tane alayım. Bu arada da size fiyatları bildireyim. Şimdi nerede yazıyor fiyatlar sizlerle beraber görelim. Mesela ha, atıyorum şu. Ee, tabii bu birazcık daha küçük ama. Ama bakın pahalı yani arkadaşlar. Kesinlikle. Pardon, buyurun. Anlamıyor beni ama şu arabam şurada dursun. Şimdi ben bunun fiyatını nereden bakacağım? İşte bakın böyle bir sorun da var burada ya. Nerede bunun fiyatı? Şöyle bir çevresini dolanayım. Yok, fiyatı yazmıyor. Neyse size küçük olandan söyleyeyim. Şöyle küçük olanlar var. Küçük olanlar da dediğim buna da büyük yani yedi yüz milimlik. Bizimkisi bir buçuk litre, bu yedi yüz milim. Ee, ne kadar bu? Şurada. iki. iki zloty. Yani on lira kız. iki kere beş on. beş lirayla çarpıyorum ama beş küsür lira. Yani siz aslında altı lirayla çarpın arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani. Çok pahalı. Burada sular pahalı. Onu bildireyim. Bir de burada çok fazla su bulunmuyor. Onu da sizlere belirteyim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer hazır su ihtiyaç duyarsanız yani bulduğunuz markette alın. Hani başka marketten alırım ama şimdi dursun demeyin. Çünkü çok pahalı sular. Bu şekilde bir de bakın bilindik marka olarak Türkiye'de şunu da hemen size gösterip söz bu sefer kapatıyorum. Kokonat şey var, e, sütü var mesela burada. Şu marka biliyorsunuz Türkiye'de de var. Ne kadarmış? E, on iki zloty. Bu şekilde. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir diğer videolarda. Hoşça kalın.